Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Robocraft oynuyoruz. Bir dakika. Şu an çekim yapıyor muyum? Tamam bakalım. Evet tamam. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Robocraft oynayacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi can veren silahı açtım. Böyle de bir robotum var. Hemen başlayalım. Burada biraz kasma var nedense. Evet. O bayağı lag var. Hem de bayağı. Evet. Bunlar çoktan oyuna <laughs> başlamış bile. Evet. Burada arkadaşlar söyleyeyim. Ee, bu silahta böyle sağ tıklayıp yakınlaştıramıyorsunuz. Maalesef öyle bir şey var. Hayda bir dakika. Ha. Evet. Adamlarımıza bir can basalım. Korusunlar bizi. Bir dakika. Oo, çok kötü oldu. Ya salaklar korusanıza bizi.
Hadi ya. İşte mallar ya. İşte bekleyeceğiz artık. Heh, beş dakika sürer en fazla.
Plasma bomber spotted.
Ya ilerleyemem çok kötü oluyor.
Plasma bomber spotted.
Belki şu sağlam tuğlaları koymuşum. Bari adam gelsin. O tamam, süper, kazandık. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.